Hoş geldiniz. Samsung A on S buzzer nasıl değişiyor onu sizlere paylaşacağım. Videolarda, müziklerde ses az veya kısık çıkıyorsa buzzer değişmesi gerekiyor. Diğer ismiyle zil sesi değiştirmeniz gerekiyor. Cihazı sökmek için evvela sim kart yuvasını çıkarmanız gerekiyor. Sim kart yuvasını çıkarmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim yatağa ya da ekrana zarar vermemektedir. Kendi iğnesi, bu da toplu iğne. Gördüğünüz gibi toplu iğne ya da dikiş iğnesi uçları çok sivri olduğu için hemen deneyelim toplu iğne. Şuraya yatağa takıyoruz. Sol üst köşede açabilmeniz için biraz bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman da haliyle ucu sivri olduğu için içeriye zarar veriyor ve bastırdıkça aşağıya doğru batıyor ve açılmıyor. Bilginiz olsun. Cihazınız garantiliyken garanti dışı yapabilir. Peki sim kart iğnem yok, geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız, mesela bu toplu iğne ya da dikiş iğnesi, uçları penseyle kestirin, bir taşa sürterek biraz köreltmeniz gerekiyor. Geçici olarak kullanabilirsiniz ama sürekli kullanmayı tavsiye etmiyoruz. Bilginiz olsun. Kendi iğnesiyle açalım. Hemen sol üst köşede sim yuvasına yuvaya takıyoruz. Açabilmem için biraz bastırmam gerekiyor. Çünkü bazen diyorlar ki İzzet Bey açmaya çalışıyorum, açılmıyor. Tabii ki açılmıyor. İğneyle, toplu iğneyle açtığın zaman, çünkü ucu sivri ya, bastırdıkça bu içeriye doğru batıyor ve açılmıyor. Ama kendi iğnesi ucu sivri değil ya, böyle hemen takıyoruz. İçeride bir mekanizma var, yay sistemi var. Bunu bastırdıkça atıyor zaten geriye doğru. Şu şekil gördüğünüz gibi. Evet, gelelim arka kapağa. Arka kapağı da sökmeniz gerekiyor. Arka kapağı sökerken ya da çıkarırken ekranla dokunmatik arasındaki aralığa dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü genelde arka kapağı çıkarırken şu görmüş olduğunuz ekranla dokunmatik çizgisi buradan açmaya çalışıyorlar. Bu sefer ekrana zarar veriyorlar. Şu görmüş olduğunuz mavi ile siyah şu çizgi, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şuradan ince bir aparatla bunun gibi yaprak kullanıyorum. Şuradan aralıyorum. Biraz araladığımı tırnak yardımıyla da sökebiliyoruz. Yalnız sökmeden önce dikkat edeceğiniz hususlar var. Ses kısma, artı tuşu filmi, power tuşu, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz araladıktan sonra tırnak yardımıyla şöyle söküyoruz. Bir de önemli bir husus daha var. Arka kapağı çıkarıyorsunuz ya, çıkarırken parmak izi sensör filmi var. Bunu da geriye doğru çekerken farkına varmadan o film de kopuyor. Lütfen dikkat edin. Şöyle gördüğünüz gibi hani arka kapağı çıkarken direkt böyle çekiyoruz ya, çekerken burada gördüğünüz gibi film var. Bu film de kopabilir. Hemen dikkatli bir şekilde tırnak yardımıyla Arka kapağı filmini çıkarıyoruz sensörün. Gördüğünüz gibi bu film her an zarar görebilir. Bunlar lütfen dikkatli olalım. Kaş yapmaya çalışırken göz çıkarma benzemesin. Evet, cihazı kapatmamız gerekiyor. Açıkken işlem yapmayalım. Şöyle desen kilidi var. Desen kilidi çizdikten sonra cihazı kapatabilirsiniz. Açıkken tavsiye etmiyorum. Mutlaka kapatmanız gerekir. Kapatalım cihazı. Evet, kapattıktan sonra rahat rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. Acele etmeden dikkatli bir şekilde cihazınızı sökebilirsiniz. Yıldız tornavida kullanmanız gerekiyor. Şu görmüş olduğunuz alttaki cıvataları yıldız tornavidayla dikkatli bir şekilde sökmeniz gerekiyor. Bu cıvatalar hepsi aynı boyda. Çünkü bazen bazı cihazlarda boy boy cıvata olduğu için kısa cıvatanın yerine uzun takıldığı zaman ve haliyle zarar görür ekran ya da anakartı. Lütfen dikkat edelim. Cihaza takılmayın çünkü bir cihaz üzerinde defalarca video çekimi yapıyoruz. Önemli olan sizlere bir şeyler anlatmak. Bu da benim için gurur verici bir şeydir. Çünkü kimi diyor ki ya İzzet Bey bunu değiştirmedin, ama ben bunu değiştirmek için de nasıl değişiyor onu paylaşıyorum sizlerle. Yani videoların çoğu da eğitim amaçlı çektiğim için amaç o cihazın nasıl söküldüğünü onu paylaşıyorum sizlerle. Cihazı sökmeden parça siparişi vermeyiniz. Zira elinizde kalabilir. Çünkü bazen aynı parçada yapmayabiliyor. Bilginiz olsun. Birazdan açıklama yapacağım. Parçayı çıkardıktan sonra evet, şurada dikkatli bir şekilde şu parçayı çıkaralım. Evet, buzzer dediğimiz parça şu parçadır. Bu çıkmıyor, böyle bütün satılıyor. A onda böyle değil. A onu getireyim şimdi.
Evet, A otuz gördüğünüz buzzer. A elli, bunların hepsi birbirine uyuyor. Burada A on. A on da bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. A yirmi de aynı şekilde. Fakat A on S farklıdır. Bilginiz olsun. A on S şu şekilde ve böyle bütün satılıyor. Bilginiz olsun. Tıpkı Huawei'deki gibi. Evet, buzzer şu görmüş olduğunuz parça. Bazen bundan yapmayabiliyor. Nasıl mı? Hemen söyleyeyim. Şurada tırnaklar var. Bu tırnaklar bazen basık kalıyor ya da oksit tutuyor ya da kırılıyor. Kırıldığı zaman çalışmayabilir. Aynı zamanda şurada film var. Bu film zarar gördüğü zaman, hani ekran değişiminden sonra eğer ki bu arıza verdiyse şu film zarar görmüştür. Filmden ziyade hemen göstereyim. Çünkü bu birbirine bağlantılı, paralel çalışıyor. Hemen göstereyim. Şarj soketine çıkarıyorum. Bu şarj soketinde de yapabilir. Eğer sesi çıkmıyorsa, parçayı da denediniz olmuyorsa şarj soketinde yapabilir. Şarj soketiyle ne alakası var diyorsanız İzzet Bey, ben hemen anlatayım sizlere. Buzzer dediğimiz şurada iki tırnak var arkadaşlar. Şu iki tırnak şurada hemen bu filmin üstüne geliyor. Bu film de buzzer'ın devamı olduğu için o iki tırnak şuraya temas ediyor. Şuraya. Eğer ki bu tırnaklarda da bir bozukluk varsa şarj soketinde yapıl-, yapabilir. Buzzer sağlamdır. Sağlam olsa bile eğer ki şarj soketi bozuksa bundan da yapabilir. Yani eğer sesi çıkmıyorsa bir üç parçadan yapıyor. Nasıl üç parçadan yapıyor? Şarj soketinde yapabilir. Şu ara filmde yapabilir. Bir de buzzer dediğimiz parça bu. Yani zil sesi. Bununla da yapabilir. Bunları deneyerek biz de bir yere varıyoruz. Çünkü biz burada direkt göremiyoruz. Bilginiz olsun. Hani kapsamlı da bakmıyoruz. Hani serviste şöyle, hani kendi servisi şöyle bakıyor. Orada bir ekran var. O ekrana cihazı bağlıyorlar. Bir U S B kabloyla bağladıktan sonra işaret olarak üstüne geliyor. Hangi parça bozuksa orayı gösteriyor. Bizim de öyle bir kapsamlı ekipmanımız olmadığı için biz de deneyerek işlem yapıyoruz. Bilginiz olsun. Ama deneyerek olsa bile tane tane anlatıyorum ve elimde ne geliyorsa bütün yılların birikimi sizlere paylaşmaktayım. Bilginiz olsun lütfen. Hemen takalım şarj soketi yerine. Dediğim gibi şu iki tırnak şu filmin üstüne geliyor. Ondan da yapabiliyor.
Bir de aynı zamanda şebeke yatağı burada olduğu için yuvası, diyelim ki almış olduğunuz şarj soketi şebeke problemi de yapabilir. Şebeke problemi nasıl yapıyor? Diyelim ki şu ara kablo takıyorsun, şu yuvada genelde sıkıntı oluyor. Samsung'larda pek görmedim ama genel mobil cihazlarda genelde öyle sıkıntı oluyor. Onu da bilginiz olsun. Ve bu ara filmde de yapabilir. Şu şarj soketin bağlantısı ile anakart bağlantısı eğer bozuksa ondan da ses gelmeyebilir ya da ses çıkmayabilir. Bilginiz olsun. Hemen takalım diğer parçalarda. Aslında tam detaylı sizlere anlatmaktayım. Kusursuz. Yani şöyle şarj şebeke kablosunda yatağına takalım. Kablo yerine oturmadı mı o da zarar görüyor. Buna dikkatli olmanız gerekir. Şöyle kablo yatağına takıyorum ve buzzer parçasını yerine takıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sesi çıkmıyorsa direkt sipariş vermeyiniz. Söküp bakmanız gerekiyor. Çünkü bazen tahmin ettiğiniz parçada yapmayabilir. Evet, parça değişimi yapmadım ama nasıl değiştiğini onu paylaştım sizlerle. Çünkü bazen kimi diyor ki ya İzzet Bey sen bunu değiştirmedin, niye böyle paylaşıyorsun? Aslında değişmek önemli değil. Önemli olan nasıl değişiyor. Çünkü o önemli. Benim de amacım sizlere bir şeyler öğretmek. Bir şeyler öğrettiysem gerçekten gurur duyuyorum. Ben de sizlerle beraber mutlu oluyorum. Çünkü bir insanın işi olduğu zaman mutlu oluyor ve yorum yaparken de ona göre yapıyorlar. Teşekkür ederim bütün yorumlarınız için. Bunu da söyleyelim. Elimde geldiği kadarıyla inanın bana herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Herkese koşuyorum. Lakin benim de başka işlerim olduğu için sadece yorumlarla meşgul olmuyorum. Çünkü onlarda belirli bir zaman ayırıyorum. Bazen hemen yanıt veriyorum. Bazen de zaman aşımı oluyor. O zaman aşımı için de kusura bakmayın. İnanın en hızlı bir şekilde sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Bunda emin olabilirsiniz.
Cıvataları hepsini taktıktan sonra dikkatli bir şekilde arka kapağın takmadan önce parmak izi sensörü takmanız gerekiyor. O filmleri soketlere takarken dikkatli bir şekilde takmanız gerekiyor. Çünkü bazen zarar görebilir. Zarar görmemesi için özen göstermeniz gerekiyor. Bir de kasayı kapakta oturtmak için ilk önce soket kısmını takıyoruz. Şu şekilde. Bir de dikkat edeceğiniz hususlar var. Kasada oturtmak için power tuşu, ses kısma tuşu ve artı tuşu filmleri var. O filmler zarar görmemesi için dikkatli bir şekilde bastırmanız gerekiyor. Taktıktan sonra hemen bu tuşları kontrol etmeniz gerekiyor. Esnekliği kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü zamanda müdahale ettiğiniz zaman kopmadan, zedelemeden parçayı kurtarabilirsiniz. Çünkü bazen parçalar yerinde çıkıyor o film. O filmi yerinde çıktıktan sonra arka kapağı takarken şu kenara kısılıyor. Kısıldığı zaman da zarar görebilir parça. O parçanın zarar görmemesi için anında müdahale etmeniz gerekiyor. Eğer ki tamirde anlamıyorsanız lütfen bir teknik servise gitmeniz veya durumu anlatmanız gerekiyor. Çünkü daha da bozarsınız. Bilginiz olsun. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.